Kayıtta mıyız şu an? Tamam. Koray hoş geldin.
Hoş bulduk.
En iyi bildiğin işi yapıyorsun yine.
Türk kahvesi, evet.
Aynen öyle. Senden bir Türk kahvesi tarifi alacağız. Ama bu arada 3 tane de sorumuz olacak.
Tamam.
Bu 3 tane soruya cevaplarken 3 dakika bir süremiz var. 3 dakika içerisinde de bir kahve, Türk kahvesi demliyor muyuz, pişiriyor muyuz? Hadi onu bir aç önce.
<laughs> Aslında demliyoruz.
Oradan başlayalım.
Pişirme değil, ortak dil, jargon olarak demlenmesi gerekiyor.
Hmm.
Çünkü soğuk su asla kullanmıyoruz. Soğuk su olsa belki ama sıcaktan sıcağa biz bunu yapıyoruz.
Hı hı. Hmm.
O yüzden demleniyor. Ben Türk kahvesi demlenir. Pişirilmez hatta bunun mottosuyla birlikte.
Tamam. Buraya altına yazıyoruz. Türk kahvesi demlenir, pişirilmez.
Demlenmez.
Tamam. Şadan slogan da çıktı. Üste böyle şeye hocamın fotoğrafını koyacaksın. Diyeceksin ki Türk kahvesi demlenir, pişirilmez. Biz çünkü burada çok Türk kahvesi pişirdik <laughs> geçmişte.
Evet.
Onun için evet.
Onun için buradayım falan diyor.
Bunun da <laughs> onun için buradayım, evet.
<laughs>
Süper. Tamam, şimdi o zaman istersen ön hazırlığı başlat. Süreyi hemen başlatmayayım.
Tamam.
Elini ayağına dolanacak hale getirmeyelim. Şöyle bir hazırlıkları yapalım.
Lütfen.
Hangi kahveden yapacağız?
Bu Etiyopya Yirgacheffe.
Tamam.
Natural bir kahve. Ben genelde Etiyopyaları çok yakıştırıyorum Türk kahvesine.
Süper. Türk kahvesini. Peki.
Bu yüzden daha başarılı oluyor. Bir de ilginç bir olduğu için, hani alışılagelmişin dışında olduğu için insan şöyle bu ne ya, bu Türk kahvesi değil falan. Aslında Türk kahvesi.
Hmm. Evet, hep senin Türk kahvelerinin tadı normal içtiğimiz Türk kahvesinden çok farklı oluyor.
Hı hı.
Ne zaman içsem diyorum ki ben Türk kahvesi içeceğim bundan sonra. Sevdim ben bunu diyorum. Sonra aynı kaliteyi bulamıyorum. Sonra diyorum ki Türk kahvesi kahve değil ya, ben içmeyeceğim Türk kahvesi diyorum. Ta ki bir daha seninle buluşana kadar.
Festivalden festivale.
Festivalden festivale böyle bir durumumuz var.
<laughs> Ya orada şey var, bir algı var. Algıyı kırmak gerekiyor ama işte hani bir insan V60 denerken bir sürü çekirdeği deneyebiliyor.
Hı hı.
Ama Türk kahvesine geldiğinde kısır döngü. Hep bir aynı firma, aynı marka, onun dışına çıkamıyor maalesef.
Hı hı.
Bir de biz Türklerde hep şey vardır. En iyi nerede ne içiyorsan hep oradan gider içersin.
Öyle gidiyor aynen.
İşte hangi kahveyi beğeniyorsan hep onu alırsın. O yüzden Türk kahvesine hep bir algıda o işte marka ya da o çekirdek, Brezilya çekirdeği yapışmış durumda.
Hı hı.
Maalesef kimse denemek istemiyor.
Süper. Kaç gramdan yapıyorsun?
9 gram kahve kullanıyorum.
9 gram kahve, 2 kişilik reçetemiz, doğru mu?
Tek kişi, tek sana yapacağım.
Tek. Tamam, süper.
Ben tek tek yapıyorum çünkü iki kişiye karşı.
Vay, harika. 9 gram tek kişilik olacak. Süreyi başlatmıyorum çünkü bu komandante biraz cazur cuzur yapacak. O arayı muhtemelen hızlı geçeceğiz.
Komandante bu normal içinde ask var.
Kaç klikteyiz?
10, normalde 10.
10 klik.
Red'de 20'de ötüyorum.
Evet, çarpı 2 olduğu için.
Hı hı.
Peki.
Festivalde güzeldi. Herkes de kendisine ötmemiştim.
Değil mi? <laughs> Teslim edip.
<laughs>
Güzel de bir şeyim vardı öyle.
Evet, Reels yaptı ondan sonra.
Ha, bizi de koymuşsun. Merve ile beraber böyle bir uğraşıyoruz.
İlk sizle başladık galiba.
Değil mi? <laughs>
İlk başta tanıdıklar yaptım ki hani eleştiri nasıl geliyor ona göre.
Oo, süper hızlısın.
Hı hı.
Peki 9 gram kahve. Etiyopya Yirgacheffe natural.
Evet.
Of, zaten kahve efsane kokuyor.
Önce kahve.
Önce kahveyi koyduk. Su değil, önce kahve.
Önce kahve. Burada çok büyük yanlış yapılıyor.
Peki.
Önce su konarak.
Evet, üstüne konuluyor değil mi?
Bunu çıkaralım. Şu köşeye attım. Önce kahve, sonra su. Suyun sıcaklığı 70 santigrat derece ve 70 gram.
70'e ayarladık. Artık ben süremi başlatıp ilk sorumu soracak kıvama geldim.
Tamam.
Süremiz başladı.
Suyu da alayım.
Hemen ilk sorumu sorayım. En sevdiğin kahveyle hazırlanan içecek hangisi?
Filtre kahve.
Peki. Nasıl filtre kahve tercih ediyorsun?
Natürel çekirdekli olan bütün her şeyi içiyorum vallahi. Hiç ayırt etmem.
Öyle mi?
Evet.
Naturalcisin.
Natürel. Benim için natürel olsun yeter.
İlginç. Genelde hep yıkanmış şeydir.
Ben yıkanmışa bir türlü alışamadım ya. Ben hep yarışmalarda da natürel tercih ederim.
Allah Allah. Acaba şeyden mi? Biraz böyle Türk kahvesinin damak yatkınlığından mı kaynaklanıyor?
Galiba Türk kahvesinden bir de o meyvemsi aromatik yapılar daha çok hoşuma gidiyor. Hani baharat değil de asitli değil de böyle tatlılık.
Hmm. Daha ön planda olacak.
Evet, meyve daha ön planda olacak.
Anladım. Vay, çok ilginç. Güzel. Değişik bir cevap oldu.
Önce kahve sonra suyu üstüne daire hareketle döküyorum.
Peki.
Soruyu alayım bu arada.
Tamam, yok. Önce onu tekrar edeceğiz. Ters hareketle ne dedin? Önce kahveyi koydun.
Önce kahve sonra su.
Sonra su. Suyu böyle lifestyle döküyorsun.
Daire hareketlerle evet.
Lifestyle döküyorsun. Tamam.
Kahve demler gibi döküyorum aslında. Burada ön demleme blooming'i yapmış oluyorum.
Hı hı. Blooming'i yapmış oluyorsun kahveye.
Sonra ahşap kaşıkla burada iyice çözüyorum.
Tamam. Kaşık ahşap, ona dikkat. Dökerken de zaten görüntüleri pekiştiririz. Böyle hafiften ön demleme yaparcasına üzerine döktü. Böylelikle topaklanma hiç olmadı bu arada. Görüntüde zaten net bir şekilde var.
Evet, hazırım ikinci soruya.
Harika. Peki şimdi ikinci soru. Kariyerini kahvede geliştirmeseydin ne iş yapıyor olurdun?
Hmm, orası meçhul. Ya büyük ihtimalle turizm otelcilik okuyup yine bu işi yapmak isterdim. Ya da barmen olmak isterdim. Bilmiyorum. İkisi arasında kararsızım.
Hmm. Yine yakın aslında. Birbirine çok yakın şeyler yine.
Evet, ben aslında barmen olarak çıktım sonra barista olarak. Hani hayalim barmen, evet.
Miksoloji falan gibi miydi yani barmenlikte de falan?
Öyle bir şeyler yap. Çünkü onların yaptığı o şovlar falan çok hoşuma gidiyordu.
Hmm. Vay.
Hani oraya mı yönelsem acaba derken.
Var mı öyle bir şeyde?
Atıp tutuyorum öyle hareketli ufak ufak şeyler var bar içinde ama Türk kahvesi değil, <laughs> cezve atıyorum falan böyle.
Türk kahvesi değil inşallah. <laughs> 100 derecede Türk kahvesiyle havaya atıp ondan sonra tutamama riski de var. Vay, ilginç. Değişik.
Böyle bir hayalim olabilir.
Aslında yakın. Demek ki o zaman sen hayalindeki mesleği icra ediyorsun.
Ben hayalimi gerçekleştiriyorum zaten.
Tamam, süper.
Hani.
Yani ne bileyim işte öğretmen olurdum, mühendis olurdum, şuydu buydu falan gibi bir hayal değil.
Hı hı.
Zaten
Ben yine bir hizmet sektöründe ya bar arkası ya da bar önünde bir şekilde durmak istedim. Yani müdür olarak işte operasyon müdürü vesaire, eğitmen aynı şekilde.
güzel. Hmm.
Bir aynen öyle bir gıda üzerine bir şey yapmak isterdim.
Food and beverage dedikleri alan aslında senin zaten alanın. Vay, harika. Peki. Son sorum.
Evet.
Vaktimiz de daralıyor. Türk kahvesi yarışmasında eğer dünya derecesi alırsan bu sefer kariyerinde nasıl bir değişiklik yapmayı planlıyorsun?
Dereceden kastım dünya şampiyonu olmak istiyorum eğer gidersem.
Evet, dünya şampiyonu olmak. Hı hı.
Yani ya yurt dışına açılıp bu işte Türk kahvesinin ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu anlatmak istiyorum insanlara.
Güzel.
Çünkü bunu yapan adam akıllı kimse yok. Ve herkes bir çıkar amaçlı yapıyor.
Hı hı.
Benim çıkarım yok bu işten. Ben sadece hak ettiği değeri kazanmasını istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya yurt dışında bu işi yapmak ya da Türkiye'de iyi bir Türk kahvesi dükkanı açıp sadece Türk kahvesi üzerinde iyi bir işte coffee shop ve Türk kahvesi üzerine bir dükkan açmak istiyorum.
Hı hı. Süpersin. Süreyi inanılmaz iyi kullandın. Birkaç saniyemiz kaldı. Harika. Kahve de bu arada taşma kıvamına kadar kaynattın. 70 derecede su koyduk. Birkaç dakika içerisinde alıyorsun.
Kaynatmadım. Yükselince hemen alıyorum. Bu evet.
Kaç derecede oluyor mesela kahve şu an? Hiç şey yaptın mı?
Ocaktan aldığımda ölçtüm.
Hmm.
Çünkü ben normalde bunları buzlu bir kaba yatırıyorum. Öyle servis ediyorum.
Evet. Çökertmesi için galiba değil mi o da?
Hı hı. Extraction'ını kessin diye. Çünkü burada ocaktan aldığınızda 96 santigrat derecede alıyorsunuz bunu.
Tamam.
Fincana koyduğunuzda burada ısı alışverişi devam ediyor fincanda. Çünkü normal bir şey koyarsan fincan ısıyı emdiği gibi geri veriyor.
Hmm. Doğru.
Ama içine buz koyup ya da buzlu kapta bekletirsen soğutuyor. O yüzden aşırı bir anda şokladığı için acılaşmıyor da.
Hmm.
Direkt içme derecesine düşüyor ve telveyle köpük birbirinden hızlıca ayrılıyor.
Harikasın aslında, çok güzel. Bu arada bu fincanların tasarımı ile ilgili de farklı bir durum var. Bundan da bize bir bahsedersen güzel olur.
Tabii ağız kısmı dar, köpüğün dağılmaması için. Alt taban kısmında da geniş olması gerekiyor ki telvenin dibe yayılıp içerken daha rahat içim sağlaması için.
Şöyle. Hı hı. Evet, orası aslında yatarken yani tam içme esnasında şuradaki boşluğun içerisine telve toplansın, ağza gelmesin diye böyle de güzel bir tasarım var.
Evet, orada biriktiği için daha rahat içim oluyor. Normal fincan yapısında zaten zor içersiniz.
Bu tasarımda da senin katkın var galiba, değil mi?
Yok, bunda yok benim.
Öyle mi?
Yok.
Sanki böyle bir çalışman olmuştu ama bir tasarımla ilgili.
Bir firmayla konuştuk ama olmadı. Cezve vesaire falan.
Eyvallah. Süper. Aslında çok dikkat etmediğimiz bir konu. Genelde hep böyle kafası daha geniş, dibe doğru daralan fincanları tercih ediyoruz.
Aynen öyle. Çok yanlış fincanlar kullanılıyor Türk kahvesi için.
Yani bu Türk kahvesiyle ilgili yapacağın aslında çok çok şey var.
Evet, yani iyi bir adım atıp yani dünyaya adım atıp bunun gerçekten hak ettiği değeri kazanmasını istiyorum.
Hı hı.
Her yerde söylediğim gibi.
Eyvallah. Peki. Şimdi bunu 96 derecede döktün.
Hı hı.
Bu fincanın soğuk olması kritik.
Evet.
Genelde buza yatırdığını söyledin.
Evet.
Bu sayede çökeliyor ve acı tatlar geçmemiş oluyor.
Hı hı. Aynen öyle. Şokladığım için.
Her iki işlemi de yapıyor şokladığın için. Ne kadar süre sonra içmeyi tavsiye ediyorsun indirdikten?
3 dakika sonra içiriyorum ben fincana koyduktan sonra.
Süper. Hı hı.
Son işte zaman tutuyorum 3 dakikadan sonra. Son 1 dakika kala köpüğü alıyorum üzerinden.
Köpüğü alıyor musun?
Evet. Çünkü Türk kahvesinin köpüğü istenilen bir şey değil.
Gerçekten. Aa, bunu hiç bilmiyordum.
En ince partiküllerin hepsi köpükte kaldığı için insanın dildeki o tat alma duyularını kapattığı için reseptörleri ilk içtiğin yudumla son içtiğin yudum hep aynı oluyor.
Gerçekten mi?
Ve köpük ısı çıkışını engellediği için extraction devam ediyor burada.
Bunu şu an ilk defa duyuyorum. Muhtemelen izleyen arkadaşlardan da ilk defa duyanlar olacaktır.
Ve bu, yani baktığınızda burada şey görebilirsin. En ince partikülleri içiyorsun burada.
Ya böyle ne bileyim hep şey derler ya işte bol köpüklü olsun şu bu falan.
Okkalı köpüklü olsun.
Kamera tarafına evet.
Şöyle bayağı
Vay be.
ince partiküller burada.
Vay be.
Bunları içiyorsunuz.
Demek öyle. Yani aslında köpüklü olması değil marifet.
Ya tabii ki köpüklü olması gerekiyor demlediğinde, ocaktan aldığında.
Tamam, kabul.
Eğer köpüklü olmuyorsa zaten burada bir sıkıntı vardır. Ya kahve işte kalın öğütmüşsündür, kahve bayattır ya da kaynatmışsındır ki köpük oluşmuyor.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ama fincana koyduğunda köpüğün muhakkak olması gerekiyor. Köpüğü servis ederken üzerinden alıp servis etmek gerekiyor.
Hmm. Şimdi o sorurken bir soru daha soracağım. Şimdi piyasada çok bilinen marketlerde satılan kahveler var.
Hı hı.
Bu kahvelerin kalitesiyle ilgili çok ciddi soru işaretleri var.
Evet.
Çünkü hani bir kere aynı tadı almıyoruz sürekli. Kalite çok değişken. Bir de muhtemelen commodity dedikleri işte Brezilya'dan, Kolombiya'dan gelen kahvelerle yapılıyor. Bunlar da ne tavsiye ediyorsun? Yani piyasada ne tür kahveleri alıp da kendimiz öğütüp Türk kahvesi demlersek nasıl bir şey izlememiz lazım? Nasıl bir yol?
Yani burada insanların ilk başta bir kendi damak tadını oluşturması gerekiyor. Etiyopya'yı mı seviyor? Yani Afrika'yı mı seviyor? Güney Amerika'yı mı seviyor?
Hmm.
Genelde ben insanlara Afrika'yı servis ediyorum ki hani farklılığı direkt hissetsin. Ama El Salvador, Guatemala çok keyifli oluyor bundan da. Ama bir Etiyopya kadar böyle top olmuyor.
Hı hı.
Hani içinde bu ne ya olmuyor.
Hmm.
Ha bu işte Türk kahvesi, işte benim eski içtiğim zamandaki Türk kahvesi diyen mesela çok insan oluyor.
Hmm.
Çünkü bunun öncelikle daha kaliteli, daha nitelikli kahveler kullanılıyordu.
Evet.
Herkesin kendi evinde bir değirmeni, herkes evinde kavuruyordu vesaire.
Aynen değil mi? Tazeydi.
Taze taze. O yüzden ben Afrikaları çok tercih ediyorum. Özellikle natural çekirdekler. Hem insana yeni bir tecrübe katıyor tat profili olarak. Çünkü alışılagelmiş bir Türk kahvesi tadı var. Bunun önüne geçemiyorsun maalesef.
Hı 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 hı.
O yüzden hani insanların hazır market kahvelerinden uzak durup işte mahallesindeki ya da herhangi bir internetten aldığı çekirdeği Türk kahvesi öğüttürüp de alabilir.
Hı hı.
İşte 75 gram örnek veriyorum alıp bunu deneyebilir. Hani 250 gram, 300 gram değil Türk kahvesinde.
Çok güzel, evet.
Tabii yoğun tüketiyorsa 250 gram alabilir ama evde minimum tüketim varsa en az pakette alıp
Peki tartamıyorsa 9 gramı nasıl tespit eder? Diyelim ki terazisi yok.
işte en sevmediğim soru bu abi.
Değil mi? Evet.
Evet.
Ama en çok gelen soru da bu.
En çok gelen soru bu işte.
Herkesin elinde terazi yok.
Yani 2 çay kaşığı diyorum ben hani bunun üzerine atmak için ama hani öyle çok silme değil, 2 çay kaşığı idare eder.
Dolu dolu çay kaşığı. Hı hı. Durumu kurtarıyor yani.
<laughs> 8-9 gram alıyor.
Eyvallah. İçmeye hazır mı?
Evet, afiyet olsun.
Artık yavaş yavaş.
Önce bir kokla. Hiç rahatsız etmemiz gerekiyor.
Yok gayet. Hakikaten.
İyi demlenmiş bir Aeropress böyle filtre kahve gibi bir şey içiyorsun şu an. Türk kahvesi değil.
Gerçekten öyle ya.
Türk kahvesi gibi değil ama Türk kahvesi.
Yani gözümün önünde yapmış olmasan diyeceğim ki hakikaten başka bir şey bu.
Yani Türk kahvesi olması gereken tadı bu aslında.
Konuk pohpohlamak değil arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim değil. Hakikaten çok başka. Yani hani ben zaten Türk kahvesine çok düşkün, müptela bir adam değilim. Ama şu kahve günlük birkaç tane gelsin önüme seve seve içerim. Ellerine sağlık hakikaten.
Afiyet olsun.
İnanılmaz güzel bir kahve. İnanılmaz bir lezzet. Yani kamera arkası şu an üzgün. <laughs> Ağlamaklı. Peki 3 soru 3 cevapta bu hafta konuğumuz Koray. Sağ olsun kırmadı, geldi. Beraber yayını yaptık. Müthiş bir demleme de çıkardı bize. Alıştım bak hemen artık demleme diyorum. Türk kahvesi demledi bizim için. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hadi kapatalım yayını. Baristatus kahve sohbetleri 3-2-1. Baristatus kahve demlemeleri 3-2-1.
Nasıl? Çok ilginç değil mi?
Abi inanılmaz iyi.